Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skywars oynuyoruz. Bu ne lan? Aa, tavuğum. Ha. Tavuk. Neyse. Skywars oynuyoruz işte arkadaşlar. Oha, yumurta bıraktı. Aa, da yumurta bırakıp duruyor. Neyse. Ben hiç Skywars'ı bu sunucuda oynamadığımdan dolayı biraz cahilim, kusura bakmayın. Şimdi biri bana direkt saldıracak, gelecek. Ben biliyorum, bak iyi izle. Chicken'larımı kesecek. Ben tavuklarımı sevdim, sakın ki öyle bir şey yapmayın. Bunu buraya alalım. Bunu buraya alalım. Bunu buraya alalım. Tamam. Şu anlık bana bunlar yeterli. Altı açık değil mi bunun? Tavuğum çekil. Ya habire yumurtluyorsun sen de. Nasıl ayarlamışlar bunu ya? Dakikada bir yumurtluyor tavuk. Neyse çekil. Bir sürü de yavrusu oluyor. Ne yapacaktım ben? Ha. Zaten 15 tane taşım var. Aa, zaten taş kazmam da varmış. Ananı! Tövbe estağfurullah. Şerefsiz. Altıma ediyordum hayvan. Aa! Beyler bu şeye Minecraft'a mı yeni geldi yoksa sunucuyla mı bir alakası var? Bu gayet güzelmiş yalnız. Şu adam bana gelmiyor, tamam. Ben burada kendi halimde oyalanıyorum abi. Siz bana karışmayın. Ben de size karışmayayım. Tamam. Çok güzel bir teklif sundum bebelere ama tabii kim anlayacak beni şimdi? Kaç aşağı doğru. Bunlar or halinde çıkmıyordu zaten değil mi? Aynen. Diamondlar or halinde çıkmıyordu. Tamam. Şimdi bir diamond kılıç yapalım isterseniz. Bundan sonra atılalım. Tamam, şu envanter düzenimi bir yapayım. Envanter. <laughs> Ananı, birileri ölüyor, birileri kalıyor. Tamam tavuklarım yeter Allah aşkına ya. Yumurtlaya yumurtlaya öleceğiniz. Her dakika yumurtluyor hayvan. Hayvan. <laughs> Yürü git lan. Mal. Bana bu yavruların yeter. Ne kadar çok yumurtladın sen öyle ya. Şu adam tavuğunu mu çalsam, ne yapsam? Beni mi takip ediyor bunlar? Bana mı öyle geliyor? Beni takip ediyorlar. Dur şu salağın yumurtalarını da çalalım. Ananı! Ya oğlum korktum abi. Kılıcımı attım korkudan. Şimdi nerede bilmiyorum. Chest'e koymuşumdur. Aynen. Aa, bu beni düşürür. Eminim düşürür. Dayanamaz. Hı. Güzel, iyi. Of, adamın 7 tane şeyi varmış. Hayvan oğlu hayvan. Ulan bir tane daha bırakaydın ya. Neyse. Kask yapak bari. İnanılmaz heyecanlandım şu an. Adam ha değilmiş. Ya şu bebe ne yapıyor orada ya? İnşallah vurmaz. Vursa da atacağım ben bu videoyu. Çünkü biliyorsunuz bir gün video gelmedi. Neden video gelmedi? Yani tak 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 video atamıyorum. Benim de bir upload hızım var. Allah. Bundan aşağı. Ya vuramadım böyle de. Ha, şurada adam varmış lan. Görüşürüz. Adamın bayağı güzel itemleri varmış açıkçası. Bu kadar olacağını düşünmüyordum. Ay niye ok attım? Ya ya al ya ya. Şunu şuraya, şunu şuraya, şunu şuraya, şunu şuraya. Şunu da şuraya. Aşağı atalım ya. Ama şu adamdan korkuyorum açıkçası. Ay niye onu attım? Çok felaket heyecanlandım şu an. Bunlar, aa pantolon yapardım. Niye attım ya? Neyse. Geliyor. Allah belanı versin senin ya. Neyse. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.